Safa Okulları olarak Doğu Afrika ülkesi Uganda'dayız. Bugün burada ihtiyaç sahibi kardeşlerimize gıda dağıtımı olacak. Rabbim razı olsun. Rabbim ne hayır muratlarınız varsa ikram eylesin.
Kıymetli kardeşlerimiz, Verenel Derneğimizin Suriye Afrin'de yetim çocuklar için yapmış olduğu yetim kompleksine Safa okullarında okuyan yavrularımızın vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Rabbimiz hayırlarını kabul eylesin inşallah. Allah'ımız sizlerden razı olsun. Sizleri yetiştiren anne babalardan razı olsun inşallah.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Safa Okulları öğrencileri gıda kolisi dağıtımı Afrika Uganda, Jaganda İslam Okulu'na dağıtılmaktadır. Rabbim razı olsun. Rabbim ne hayır muradınız varsa sizlere nasip eylesin. Safa Okulları başkanlarına, öğretmenlerine, velilerine, öğrencilerine çok teşekkür ediyoruz. Siz bu kardeşlerimizi sevindirdiniz. Rabbim de sizleri sevindirsin. Rabbim ne hayır muradınız varsa Rabbim sizlere ikram eylesin. Çok teşekkür ediyoruz. Safa Okulları öğrencilerine, yöneticilerine, velilerine Allah'a emanet olun.
Safa Okulları öğrencileri Yetim Giyim Organizasyonu'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öğrenciler. Hepinize ayrı ayrı tebrik ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Şimdi sizlerin adına buradaki hediyeleri takdim edeceğiz. Kardeşlerimiz, çok teşekkür ediyoruz. Safa okullarına selamun aleyküm.